Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün videoma başlamadan önce beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Sizlere kolay bir pasta tarifi yapacağız arkadaşlar. Kısa sürecek ama lezzetli mükemmel olacak. Sizler de serin serin yersiniz arkadaşlar. dört paket krem şantimiz var. Hazırlamıştım şöyle. Boşaltıyorum. bir buçuk bardağı süt dökeceğim. Bir paket petibör bisküvimiz var. üç tane muzumuz var. Çilek isteğe göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Ben yarım kilo yaptım sanıyorum. Krem şantim hazır. Şöyle bir iki defa daha döndüreyim. Şekle bakar mısınız? Ne kadar hoş oldu. Şimdi kırıklamaya başlıyorum bisküvilerimi. Arkadaşlar mozaik pasta yapar gibi parçalar halinde, çok un yapmadan şöyle kırıklıyorum. Artmış bisküvilerinizi bile kullanabilirsiniz arkadaşlar. Katabilirsiniz üstüne. Zaten krem şantiyle birleştiğinde yumuşayacaktır. O yüzden hiçbir sıkıntı olmaz. Evet. Şimdi muzlarımı dilimleyeceğim. Vanilya da katılıyor arkadaşlar. Bir paket söylemeden geçmeyeyim. Ama benim migrenim olduğu için, vanilya da migreni tetiklediği için ben vanilya katmıyorum. İsteyen muzu, muzla da süsleme yapabilir üstüne ama zaten beyaz muzla renk yine de yakışabilir. Fakat muz kararıyor biliyorsunuz. Onu son anda servis esnasında yapabilirsiniz. Çileği daha sonra katacağım. Çünkü harmanlarken pembe pembe olmasını istemiyorum hepsinin.
Çileğimizin yarısını içine katıyorum. Diğer yarısını süslemede kullanacağım. Ee, özellikle süslemede kullanacaklarım şunlar arkadaşlar. Daha iri. Hani görsellik olsun diye iri yerlerini süsleme için ayırdım. Şimdi karıştırıyoruz. Çok fazla karıştırmayacağım arkadaşlar çilekleri. Çünkü pespembe bir renk alsın istemiyorum. Çilek biliyorsunuz suyunu salan, ezilen bir meyve. Bir de doğranmış olduğu için. Ama yine de tabii ki bir parça her tarafa yaydırmamız gerekiyor. Şimdi yaşasın. Bakalım çok güzel bir şey olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım siz de çok beğenirsiniz. Lütfen.
Oha, video nereye gitti?
Oha!
Oha, aa çekiyormuş. <laughs> Benimki de şurada.
Hadi bakalım şimdi çilekleri diziyoruz. Ee, pembe pembe çocukların çok iştahını kabartacağını düşünüyorum. Boyutlarını aynı tutmaya çalışıyorum şimdi ortaya. Hepsi aynı olsun ki görsellik e, bozulmasın. Şöyle. Evet. Çok irilerimiz kalmadı şu an. Şöyle şu daha iri. Şu şekilde yapıyorum. Sonra devam ediyorum arkadaşlar. Hani diğerlerini es geçmeyeceğiz. Onları da kullanacağız. Şöyle. Arkadaşlar kiviyle süsleyebilirsiniz. Ee, kayısıyla süsleyebilirsiniz. Kuru kayısıyla mesela ben çok severim ama kızım çok sevmediği için kayısı düşünmedik şu an. Çeşitli şekiller verebiliriz. Damla çikolata katabilirsiniz. Evet. Mükemmel görünüyor ama ailemizi bekliyor arkadaşlar. Pasta severler için. Şöyle. Evet, şu şekilde. Arkadaşlar tasın içine streç film serdik gördüğünüz gibi. E, bunu da üç kat yaptım en azından. Tasa değmesin diye. Şunu da şuradan alıp şöyle yapacağım. Çünkü çileklerim bitti. Şimdi boşaltma işlemine geçiyoruz. Şöyle spatulamla alıyorum yavaşça. Arkadaşlar burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz çilekler dikey şekilde tasa yerleştirdik. Hani kaymasınlar, bozulmasınlar diye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Öncelikle onları bir korumaya alıyorum. Kenarlardan yerleştirmeye başladım. Şöyle. Evet. Buradakileri de kurtardık. Şimdi sıra şunda. Tamam. Evet arkadaşlar. Zaten çok da fazla bir şey kalmadı. Onu da şöyle sıyırarak alıyorum. Şöyle. Biraz düzlüyorum. Tabii buradakini ziyan etmeyeceğim arkadaşlar.
Evet. Şöyle biraz spatulamla kaydırmaya çalışıyorum. Şey, üstünü kaydırmaya çalışıyorum üstünde. Hiçbir şeyim kalsın istemiyorum. Hiçbir şeyim ziyan olsun istemiyorum. Şimdi düzlüyoruz arkadaşlar. Düzlensin istiyorum. Spatulamla şöyle bu tarafını kullanacağım. Çünkü arka tarafı benim kurtardığım malzemeleri tekrar aldı elimden. Ama ben onları tekrar ondan geri alacağım arkadaşlar. Çünkü kullanacağım. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Arkadaşlar şimdi üzerini streçleyip dolapta dinlendireceğim. Ee, bir iki saat kadar. Sonra devam edeceğiz. Evet, açıyoruz. Şimdi tabağımıza çıkartacağız. Ters çevirerek servis tabağımıza. Şu şekilde. Tutamadım arkadaşlar. Tam tabak içine oturdu servis tabağının. Evet. Şöyle alıyoruz arkadaşlar poşetlerimizi. Evet. Görüyor musunuz? Ne kadar iştah açıcı. İsteyen pudra şekeri de serpebilir arkadaşlar. Ee, çileklerin üzerine. Ee, ama bence de böyle gayet güzel oldu. Evet. Şöyle. Evet, şimdi pastamız hazır. Çocukları etrafınızda hadi anne diye çığlık atarken görür gibiyim arkadaşlar. Şöyle. Biz bir buçuk saat beklettik buzlukta. Bence tam kıvamında olmuş. Şu an kestiğimde daha iyi anlayabiliyorum bunu. Şöyle küçük bir dilim kesiyorum. Bıçağı elimden bırakayım. Pasta da tabağımın içine tam oturdu. Bir de ilk dilimin çıkarması her zaman zordur. Şöyle bıçakla yardım alacağım. İlk dilimden sonrası kolay çıkar ama pastamın kıyısından birazcık şöyle aldım. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Yanına değişik meyvelerle. Bu tek başına bence çok yalnız oldu. Hemen bir dilim daha kesiyorum arkadaşlar. Çünkü küçük kestim dilimi. Şimdi Siz isterseniz iki saatte dondurabilirsiniz. Biraz daha sert olursa kesmesi kolaylaşacaktır arkadaşlar. Hani ne kadar sertleşirse tabi donarsa da, evet, şu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun. Ve videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.